Evime hoş geldiniz. İstedim ki kış bitmeden şöyle bal kabaklı güzel bir tart yapalım. Şimdi bu tart hamuru o kadar lezzetli ve o kadar kenara yazılması gereken bir reçete ki bugün bal kabaklı yaptınız, ertesi gün mevsim değişir, erikli yaparsınız, çilekli yaparsınız, vişneli yaparsınız. Bu tart hamurunu her şekilde kullanırsınız. İç harcında da sadece meyveyi değiştirerek diğer malzemeleri kullanabilirsiniz. Lezzeti konusunda garanti veriyorum ve başlıyorum. Bal kabaklarım var, yaklaşık yarım kilo kadar. Bal kabaklarımın üstüne bir çay bardağı kadar pudra şekeri gezdiriyorum. Birazcık kabak tatlısında olduğu gibi bekletiyorum ki kabak biraz suyunu salsın. Ve sonra tıkır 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 minik ateşte pişmeye bırakıyorum. Bir tane yumurtam var. Ben bugün limon rendeleyeceğim ama portakal vardır, portakal rendelersiniz. Greyfurt vardır, greyfurt rendelersiniz. O tart hamuruna böyle gizli bir kahraman aslında. Herhangi bir narenciye, mandalina kabuğu mesela. Şöyle çok beyaz acı kısmını çıkartmamaya dikkat ederek rendelerseniz bence yeterli. Şekerimi koyuyorum. Bu tart hamuruna da bir çay bardağı kadar pudra şekeri. Bir tane vanilya. Yarım paket kadar kabartma tozu koyuyorum. Çok kabarsın istemiyorum. Zaten kabarmasını engelleyecek formülü hemen anlatacağım size. Onu da koydum. Ve küp küp doğranmış, soğuk, hatta buzlukta beklemiş tereyağı. Tart hamurunun o kıyır kıyır güzel lezzetini ortaya çıkarsın diye genelde tart hamurlarında soğuk tereyağı kullanılır. Şimdi bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum elimle ve 2,5 bardak kadar un ilave edeceğim. Tereyağım ne kadar söyledim mi? 200 gram. Tereyağı 200 gram. Evet, iki elimle, elimin ısısıyla beraber hemen yumuşayacak ve harika bir tart hamuru olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel kıvamda bir hamur oldu. Bu hamuru bir 15-20 dakika buzdolabında bekletirseniz güzel dinlenmiş bir hamurunuz olur. Ama bekletmeden de benim gibi yapabilirsiniz. Biraz da üstünü unladım ve açıyorum.
Bu kenarı tırtıklı tart kalıplarında yapabilirsiniz. Benim gibi kelepçeli kalıpta yapabilirsiniz. Herhangi bir borcamın içinde yapabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken şey belki birazcık yağlamak olur. Borcam cinsi bir şey kullanıyorsanız. Yaklaşık 1 santim kalınlığında bir hamur açtım. 1 santimden biraz daha ince. Kenarlarının muntazam olması önemli değil. Hazırlayacağım iç harcı alacak kadar kenar bıraktım. Bunu böyle bir çatal yardımıyla ya da bir bıçak yardımıyla şöyle hafif hafif kesiyorum. Evet, bu kalan hamurları ziyan etmeyeceğim. Çok sevimli bir şeyler yapacağım bunlarla. Şimdi püf noktası şu. Benim kullanmadığım bakliyatlar var. Yani bir sezon önceden kalmış fasulyeyi yapmışım, beğenmemişim. Ya da ne bileyim nohutu yapmışım, sert bulmuşum, lezzetsiz bulmuşum. Onları minik minik kavanozlarda biriktirdim ve sadece tart yaparken kullanıyorum. Ve hiçbir şekilde atmıyorum. Çünkü her yaptığım tatlı ya da tuzlu tartlarda, ne bileyim kiş yaparken hamurun kabarmasını istemediğim yaptığım lezzetlerin hepsinde bunu kullanıyorum. O her zaman bir kutunun bir çanağın içinde bu şekilde duruyor. Yağlı kağıtla beraber üzerine oturtuyorum ve bu vaziyette fırına atıyorum. Fırında yaklaşık bir yarım saat, yani altının yanmamasına özellikle dikkat edin. Bir yarım saat piştikten sonra içinin tam pişmesine gerek yok çünkü zaten kabakla beraber pişecek. Sıra geldi iç harcını hazırlamaya. İç harcım için şöyle kabaklarımı önceden pişirdim. Lokum gibi oldular. Eziyorum. Püre kıvamına getireceğim. Kabaklarımı güzelce ezdim. Şimdi içine iç malzeme olarak ne koyacağım? İlk önce bir tane yumurta kıracağım. Evet. Muskat seviyorsanız çok lezzetli ve çok güzeldir tadı. Birçok tatlılarda da kullanırız. Hatta et yemeklerine çok yakışır. Zerdeçalım var, zencefilim var, tarçınım var. Bunlardan herhangi biri olmayabilir, hepsi olabilir. Hiçbirisi olmayabilir ama hiçbirisi derken tarçın olsun çünkü gerçekten çok yakışıyor tarçın. Birazcık zerdeçal koyuyorum, bir çay kaşığı kadar. Bir onun kadar zencefil koyuyorum. Biraz daha fazla tarçın ilave ettim. Yumurtamı şöyle harmanlayayım. Baharatlarım da karışsın. Bir paket kadar krema koyuyorum içine. Başlı başına bir lezzet iç harcı.
Daha önceden dediğim gibi yarım saat kadar içine bakliyatlarla beraber pişirmiştim. Tartım hazır. İç harcını ilave ediyorum ve tekrar fırına gidecek. Ne kadar pişecek? Aman karışmamıştır şurasını hemen güzelce karıştırayım. Ay, dışarıda da deli bir rüzgar var. Harika. Şimdi 180 derecede yaklaşık bir yarım saat daha o içine koyduğum yumurtayla beraber kabak hep beraber bütün lezzetler ve baharatlar birbirine karışacak. Nefis bir şekilde pişecek. Şimdi bunu fırına götürmeden önce hemen şu kalan hamurdan da ne yaptığımı göstermek istiyorum. Tart hamurunla beraber o da fırına girecek. Şimdi siz bunu kalıplarla minik minik kesebilirsiniz. Kestiğiniz kalıplarla tartınızın üstünü süsleyebilirsiniz. Ya da benim gibi şöyle güzel minik bal kabakları yapabilirsiniz. Nasıl yaptım bal kabaklarını? Şurada bir mutfak ipim olacak. Kim en uzunu? Şu. Aslında en zevkli kısmı da bunlarla böyle oynamak. İşte tart hamurumla beraber, yani pişecek olan tartımla beraber bunu da fırınladım. İşte bu oldu. Sonra ortasına bir tane karanfil koydum. O da sapı oldu. Şimdi fırına gidiyorum. Güzelce fırında 180 derece bir yarım saat daha pişireceğim. Zaten biliyorsunuz içindeki bütün malzemeler pişmiş. Birazcık yumurta ile birlikte içine koyduğum bal kabağı ve baharatlar harmanlanacak. Krema güzel lezzetini verecek ve son dokunuş için tekrar geri geleceğim. Şahane pişti. Hemen kalıptan çıkartıyorum. Tabii benimki şu anda sıcak. Birazcık dinlendirirseniz şahane dilimlerle nefis bir bardak kahvenin yanında, bir bardak çayın yanında ne diyeyim, şahane bir atıştırmalık mı, şahane bir lezzet şöleni mi, hepsi var içinde. Balkabağından minik minik şöyle kurabiyeler yapmıştım. Ama başında yaparken söylediğim gibi ufak ufak kalıplarla kalpler kesebilirsiniz, yıldızlar kesebilirsiniz. Arzu ettiğiniz her şeyi üzerine süslemek için kullanabilirsiniz. Bu da işin fiyakası. Afiyet olsun, bereket olsun. Keyifle yiyin. Güzel bir bardak çayla, güzel bir bardak kahveyle, sevdiklerinizle güzel günlerde yiyin. Bereketle.